Selamlar. Bugün dinamik programlama serisine devam ettiğimiz bir video olacak yine. Sorumuzun ismi House Robber 2. Bir önceki videomuzda House Robber 1 sorusunu çözmüştük aslında. Sadece sorunun ismi farklı ama aslında House Robber 1 sorusu. Bu da LeetCode'da. House Robber 2 sorusunu çözeceğim bugün. Biraz bir değişikliği var sadece ama yine konsept olarak aynı yöntemi kullanacağız. Sorunun Türkçesini buraya koydum. Okuyalım. Diyor ki bir profesyonel bir soyguncusunuz diyor ve bir sokaktaki evleri soymayı planlıyorsunuz. Her bir evde belli miktarda para bulunmaktadır. Bu yerdeki tüm evler bir daire şeklinde düzenlenmiştir. Yani buradaki tüm evler daire şeklinde. Yani bu ne demek? Mesela sıfırıncı eleman, sıfırıncı evde bir para var demek bu. Ve diyor ki dördüncü eve komşu. Normalde 1 ile 2 komşu. Bizim önceki videomuzda 1 ile 2 komşuydu. Ama bu sefer sıfırıncı elemanla son eleman da komşu. Böyle bir daire şeklinde bir yapımız var. Böyle daire şeklinde bir yapımız var. Sıfırla dördüncü eleman da birbirine komşu. Diyor ki yani ilk ev son evin komşusudur. Burada da açıklamış zaten. Bu arada bitişik evlerde bir güvenlik sistemi bulunmakta ve aynı gece içinde bitişik iki evin soyulması durumunda otomatik olarak polisi arayacaktır. Her bir evin içindeki para miktarını temsil eden bir tam sayı dizisi verildiğinde, yani dediğim gibi buradaki her bir indekse karşılık gelen değer o evin içerisindeki parayı temsil edecek. Polisi alarma geçirmeden bu gece ne kadar para çalabileceğinizi döndürün. Yani ben bu evler içerisinde polise haber vermeden en fazla ne kadar para toplayabilirim onu bulmamı istiyor. Şimdi problemi aslında bir analiz edelim. Bu dinamik programlama videolarında genelde top down approach yaptığımız için genelde indeksin yani array'in son elemanından başlamayı seviyorum. Yani benim düşünce yapısına göre daha uygun olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bir fonksiyona ihtiyacım var. Ne dedik? Aslında şuraya yazabiliriz. Dinamik programlama videolarında yani sorularında birinci kuralımız neydi? Problemi yine yazalım. Problemi indeks türünden temsil et. İndeks türünden, yani bizim fonksiyonumuzda parametre olarak indeks değeri kesinlikle olmalı. 2. Bu indeks türünden temsil ettiğim problem üzerinde, bu indeks türü IDX üzerinde İşlem yap. Yani bu ne demek? Bu aslında bizim recurrence belirleme işlemimiz. Yani biz bir problemden başka bir subproblem nasıl oluşturacağız? Yani IDX üzerinde işlem yapacağız biz. Üçüncüde de ya maksimumunu ya minimumu döndür. Soruda bizden istediği şeye göre aslında maksimumu ya da minimumu döndürmemizi istiyor. Burada ne demiş? Bu gece ne kadar para çalabileceğinizi döndürün. Aslında bizde maksimum amount of money istemiş bu soru için. Buradaki 3 tane uygulamayı, adımı uyguladığımızda aslında dinamik programlama sorularının tamamına yakınını çözebiliriz. Şimdi ben ne yapıyorum? Birinci olarak problemi indeks türünden temsil ediyorum. Ne yapıyorum? Sonuncu indeksten başlıyordum. Diyelim ki, bu arada şunu da yazmakta fayda var. Benim FIDX değerim aslında ne demek? O eve gelene kadar topladığım para miktarı. Topladığım para miktarı. Yani ne demek? Diyelim ki F3'teyim. F3 dediğim şey mesela şurada. 3'e gelene kadar ben ne kadar para topladım en fazla sayıda. Mesela 1 ile 2'yi seçemem. 1'i seçtiysem mesela 3'ü seçebilirim ya da 1'i seçebilirim. Ya da mesela 1'i hiç seçmem, 2'yi seçerim. 2 ile 3'ü seçemem. 2 ile 1'i seçebilirim gibi. Yani bu 3'e kadar, 3. indekse gelene kadar en fazla ne kadar para topladım? Aslında bu IDX değeri onu gösteriyor. Ve ben burada aslında F4'ü bulmak istiyorum. Çünkü benim input size'ım 4 olduğu için. Ve dediğim gibi buradaki 4 değeri, yani indeks değeri benim önceki elemanlardaki değerlerimde saklı aslında. Onu da subproblem nasıl oluşturduğumuza bakarak anlayabiliriz. O zaman başlıyorum. F4'ten başladım. Yani diyelim ki ben 4. evdeyim. Şimdi 4. eve ben baktım. Diyelim ki bu evdeki parayı almak istedim. Yani o evi soymak istedim. Ama soymaya da bilirim. Yani diğer evlerde kaç para olduğunu bilmiyorum sonuçta. Yani 4 bana belki fazla geliyor olabilir. Fazla geldiği için soyduğum durumu düşünüyorum. Ama diğer evde kaç para olduğunu henüz bilmediğim için belki diğer evde 5 var. O yüzden o duruma karşılık soymadığım durumu da düşünmem lazım.
Şimdi soyduğum durumu düşünüyorum. Ben artık dördüncü evi soyduysam, yani dördüncü indeksteki evi soyduysam benim elime 4 para gelmiştir. Bundan eminim çünkü o evi soydum. Şimdi o evi soyduktan sonra artık ben 3'ü soyamam. 3'ü soyamam. Yani çünkü neden soyamam? Bütün komşu evler arasında aslında alarm var polise haber veren. O yüzden 3'ü soyamam. Eğer 4'ü soyduysam. O zaman benim yeni sub problemim nereden başlıyor? 2'den başlıyor. Bunu böyle düşüneceğiz. Şimdi 2'ye geldim. Aynı logic'i işliyorum. 2'deki evi ya soydum ya soymadım. İkinci evdeki buradaki indeks tabi. İndeks 2'deki değeri. İndeks 2'de ne var? 3 var. Diyelim ki ben soydum. Bana 3 para geldi. Ve ben ne yaptım? F1'e gidemeyeceğim. Ne yapacağım? F0'a gidebilirim. Şimdi bir önceki videoda bahsettiğim gibi 0'a ben ayak basabiliyorsam, yani o an zaten birinci evdeysem, birinci eve gelebildiysem ben oradaki değeri döndürürüm. Çünkü benim input'umun içerisindeki tüm elemanlar pozitif. Yani her evde belli bir miktar para var. O zaman F0'a geldiysem ben buradan direkt 1 döndürebilirim. Yani aslında birinci base case'imi yakalamış oldum. Eğer indeks değerim sıfırsa o zaman return number array'in ilk elemanını döndür. Bunu dedim. Yani yukarı döndürmüş oldum. Şimdi geldim buraya. Bana tabi buradan bana 1 döndü. Buraya da 3 ile gelmiştim. Benim left sub problemimden toplam 4 geldi. Left'ten. İkisini topluyorum. Diyelim ki ikinci indeksteki evi soymadım. O zaman ne oldu? İkinci indeksteki evi soymadıysam o zaman 1'i soyabilirim. Benim yeni sub problemim 1'den başlayacak. Yeni sub problemim 1'den başlayacak. Aynı logic'i buraya işliyorum. Diyelim ki F1'i soydum. F1'i soyduysam, yani birinci indeksteki evi, bana buradan artı 2 gelecek. Ve benim yeni sub problemim eksi 1'den başlayacak. Şimdi eksi 1 diye bir şey olmadığı için, benim eksi birinci indeksim olmadığı için bana buradan direkt 0 döndürebilirim. Çünkü orada herhangi bir para yok yani. Orada herhangi bir ev yok. Kazandığım para miktarı 0. Eğer IDX değeri küçüktür 0'sa return 0 dedim. Bu kadar basit.
Şimdi benim F1 için, yani birinci eve gelene kadar toplam alabildiğim para miktarı 2. Left taraftan 2 geldi bana. Sol taraftan. Ama diyelim ki o evi soymayı seçmedim. O zaman benim yeni subproblemim sıfırdan başlayacak ki ben sıfırı burada hesaplamıştım zaten. Yani benim bir tane data structure'ım var diyelim. Bu array'in elemanı kadar gidiyor n'e kadar. Ve ben burada sıfırıncı indeksteki değeri hesaplamışım. Sıfırda ne varmış? 1 varmış. Ben bu 1'i zaten halihazırda burada hesapladığım için ilerleyen zamanlarda gördüysem buraya direkt 1'i yapıştırırım. Yani aslında memoization yaptığımı düşünüyorum şu an. Tekrar hesaplamama gerek yok. Ve bana buradan 1 dönüyor. Ve bu evi soymamayı seçtiğim için ben aslında benim buradan yani sağ taraftan aldığım miktar 1. Ve ben burada aslında sağdan 1 geldi, soldan 2 geldi. Ben bundan hangisi büyükse, yani maksimum, burada hissettiğim gibi maksimumunu döndüreceğim. Her bir sub problemin maksimumunu döndürmem lazım. Hangisi büyük? 2 büyük. Tabi buraya sıfırla gelmiştim. Toplam bana sağ taraftan 2 geldi. Sol taraftan da 4 gelmişti. O zaman ben buradan ne yapacağım? 4 döndüreceğim. 4 döndürdüm ama zaten buraya 4 ile gelmiştim. O zaman ne yapıyorum? Buradan bana 8 geliyor. İkisini topluyorum çünkü. Ama diyelim ki 4'ü seçmedim. Yani benim yeni sub problemim neyden başlayacak? 3'ten başlayacak. Çünkü onu seçmedim. Buraya 0'la geldim yani. Şimdi 3'ü düşünüyorum. Eğer 3'ü seçersem benim yeni sub problemim 1'den başlayacak. Çünkü 3'ü soymayı seçtim. Ve toplam 1 kazandım. Çünkü 3. indekste 1 var. Ve 1'i ben daha önceden hesaplamıştım buraya yukarı ne döndürmüşüm? 2 döndürmüşüm. O zaman direkt 2 döndürüyorum. Ve ikisini topluyorum. Toplam benim sol taraftan 3 para ya sahibim. Sağ taraftan bakalım. Buradan F2. Yeni sub problemim F2'den başlayacak. Ben burada F2'yi zaten hesaplamıştım halihazırda. Şurada F2 var ve yukarı ne döndürmüşüm? 4 döndürmüşüm. Yani buradan hiçbir hesaplama yapmaya gerek kalmadan artı 4 döndürüyorum ve buraya sıfırla geldiğim için toplam bana sağ taraftan 4 gelmiş oluyor. Ve ben bundan hangisi büyük onu döndürmem lazım. Tabii ki de 4 büyük. O zaman buraya 4 döndürdüm ve 0'la geldiğim için benim sağ taraftan 4 paraya sahip oldum. Ve nihayetinde dördüncü yani benim tüm problemlerim toplandığı ana root değerim sağ taraftan 4 geldi, sol taraftan 8 geldi. Hangisi büyük? 8. Yani 8 benim toplamda bu array için alabileceğim para miktarıdır. Gerçekten düşünüyorum. Mesela diyelim ki 1'i seçtim. Sonra 3'ü seçebilirim. Toplam kaç param oldu? 4. Sonra 4'ü seçtim. 4 artı 4, 8. Toplam 8 para almış oldum. Tabi burada bir hata yaptık aslında. Burada benim çözümüm aslında bir şeyi eksik düşünerek yaptığım bir çözüm. Onu da şu şekilde açıklayalım. Bunlar tabii ki bizim şuradaki yazan şeye dikkat edelim. İlk ev son evin komşusudur. Yani ben buradaki 0. indeksteki elemanı aldıysam eğer 4. evdeki parayı almıyor olmam lazım. Çünkü şöyle, şundan dolayı. Diyelim ki bizim evlerimiz var. Toplam 5 tane. Burası 0. Burası 1. Burası 2. Burası 3. Burası da 4. indeks olsun. Şimdi 0 ile 1 birbirine bağlı, 1 ile 2 birbirine bağlı, 2 ile 3 birbirine bağlı, 3 ile 4 birbirine bağlı ve 0 ve 4 de birbirine bağlı. Şimdi aslında buradaki para miktarı 1'miş. Buradaki para miktarı 1'deki para miktarı 2. 2'deki para miktarı 3. 3'teki para miktarı yani 3. indeksteki 1. 4. indeksteki de 4'müş. Şimdi ben bunu aldıysam eğer bunu alabilirim. Okey. Bunu alabilirim ama şuradaki değeri alamam. Bunlar eğer sadece bir çizgi üzerinde olmuş olsaydı alabilirdim. Ama burada dairesel bir yapı varsa buradaki 4'ü alamam. Eğer 0. indeksteki değeri aldıysam. O zaman burada şöyle bir logic uyguluyorum ben. Buradaki 8 değeri bu arada bu soru için geçerli değil. Bu House Robber 1 sorusu için geçerli bir cevap. Burada ben şimdi şunu düşünüyorum. Eğer son indeksle ilk indeks eğer adjacent'sa, yani birbirine komşuysa, o zaman ben 0 ile N-1 arasında bir calculation yaparım, bir hesaplama yaparım. Buradan bana bir x değeri döner diyelim ki. Sonra da 1 ile n arasında bir hesap yaparım. Bundan da bana y dönsün. Şimdi ben bunun aslında maximum of xy, benim değerim neyse aslında bunu döndürmem lazım. Bu ne demek şimdi? Şimdi diyelim ki ben 0, 1, yani şunu yazıyorum aslında. Sıfırdan 3. indeksteki olan değerlere bakıyorum. 1, 2, 3, 1. Sonra 1'den n'e kadar olan değerlere bakıyorum. Birinci indekste ne var? 2. Sonra 3 var. Sonra 1 var. Sonra 4 var. Ben şurada yaptığım çözümü, şurada recursion tree'yi oluşturduğum çözümü teker teker bunlara uygularsam ve buna diyelim ki number 1 olsun bu. Bu da number 2 olsun. Buradaki çözümü bu ikisine uygularsam bundan bana diyelim ki x değeri dönecek. Bundan bana y değeri dönecek. Ve ben bunlardan hangisi büyükse onu seçiyor olmam lazım. Bunu neden yaptım? Sıfırıncı indeksteki elemanı dahil ettiğim zaman aslında dördüncü indeksteki elemanı dahil etmemem lazım. Ama eğer dördüncü indeksteki elemanı dahil ediyorsam sıfırıncı indeksteki elemanı dahil etmiyor olmam lazım. Çünkü ikisi birbirine komşu. Evet, bu burada sadece buradaki logic değişti. Onun dışındaki tüm çözümler aynı. Onu da şimdi kodda görelim. Evet, kodumuzu açtık. Şu an aslında şuradaki metot benim memoization'la yaptığım bir önceki videonun çözümü aslında. Yani şurayı direkt copy paste olarak alabiliriz. Burada ne yaptık? Eğer idx değerim küçüktür 0 ise return 0. Idx değerim 0 ise o indeksteki değeri al. Yani 0. indeks. Sonra memoization yaptık. Ne yaptık? Eğer o evdeki değeri alıyorsak, yani o evi soyuyorsak o zaman yeni sub problemim 2 öteden başlayacak. Eğer o evdeki değeri almıyorsak, o evi soymuyorsak o zaman benim yeni sub problemim bir önceki değerden başlayabilir. Ve en son ne yapıyorduk? Bu iki değerin maksimumunu döndürüyorduk. Ve burada memoization yapmışız. Ve burada hangisi büyükse onu döndürmüşüz. Bizim olayımız şurada aslında. Eğer benim len'im, yani number array'im 1'e eşitse o indeksteki değeri döndürmem lazım direkt olarak. Bu yeni bir edge case olarak belirlenebilir. Sonra iki tane number array'i oluşturdum dediğim gibi. Çözümde de bahsettiğim gibi iki tane number array'im var. Ve ikisinin uzunluğu da len eksi 1.
Ve ikisinin de indeksleri sıfırdan başlıyor. Ve birinci iterasyonda ve birinci elemanı dahil ediyorum. Ama sonuncu elemanı dahil etmiyorum. Ve ona göre dolduruyorum array'imi. İkinci iterasyonda da birinci, yani sıfırıncı indeksteki değeri almıyorum. Ama son indeksteki değeri dahil ediyorum. Ve array'imi ona göre dolduruyorum. Ve tek yapmam gereken bu array'leri kullanarak benim House Robber 1'de yaptığım gibi ikisini ayrıca hesaplayıp hangisi büyükse onu döndürmek. Tek yaptığım şey bu. Evet, kodu aslında deneyelim. Evet. Tüm Java submission'ları geçmiş oldu. Aslında 0 milisaniyede en optimal çözümü bulmuş olduk. Evet, güzel bir soruydu. Güzel bir konsept sorusuydu. Bu şekilde soruyu çözdükten sonra aslında kodlaması çok basit oluyor. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki dinamik programlama videosunda görüşmek üzere diyelim.